Herkese günaydın, merhabalar. İyi haftalar dileriz. Yayınımıza hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Günaydın Roni'cim, hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de iyiyim. Vallahi bu hafta ne ararsak var. Öyle bir haftaya başlıyoruz.
Evet. Biraz zor bir hafta ya bu hafta.
Gerçekten eee, bakalım neler olacak. Ha, nasıl verileri karşılayacağız. Eee, yurt içinden başlayayım mı? Cuma günü S and P eee, Türkiye'nin kredi notunu e, bir puan e, yükselterek B artıdan B B eksiye yükseltti. E, görünümde durağan olarak belirlendi. Böylelikle yıl içerisinde ikinci kez e, not arttırımına gitmiş oldu. E, nasıl bekliyorsunuz hocam etkilerini?
Roni, şu şeyi bir açalım.
Tabii ki.
Vadeli işlemler nasıl başlamış güne? Ekside mi başlamış? Ben mi yanlış görüyorum?
Evet, eksi de.
Açıkçası hani ben S and P, yani bu hafta zor bir hafta.
Hı hı.
Yani şimdi e, birazdan enflasyon rakamları gelecek e, şeye dair, Ekim ayına dair. İTO rakamları Cuma günü gelmişti, biraz yüksek gelmişti açıkçası.
Hı hı.
E, ve e, şeyde yarından itibaren Amerika'daki seçim sonuçlarını almaya başlıyor olacağız.
Evet.
Onun etkisi var. Çarşamba, pardon, Perşembe günü Fed'in e, faiz kararı var.
Evet.
Yani epeyce aslında yoğun bir hafta.
Hı hı.
Ee, ve bu yoğunluktan dolayı da ben açıkçası hani bu haftaya bu S and P'nin kararıyla biraz pozitif başlayacağımızı tahmin ediyordum.
Hı hı.
Ama e, gördüğüm kadarıyla vadeli çok öyle bir fiyatlama içerisinde e, değil gibi duruyor. Yani bu anlamda biraz şaşırdığımı söyleyeyim. E, ama ben yine de açıkçası bu S and P'nin kararını olumlu cepheden değerlendiriyorum. Yani söyledikleri e, argümanlara da baktığımız zaman aslında hani temel açıdan bizi destekleyen hususlar.
Hı hı.
Ben buna biraz pozitif yaklaşıyorum. Ee, birazdan enflasyon gelecek. Enflasyon rakamı da iki nokta altı bekleniyor. Eğer onun aşağısında, yani o seviyeler de aslında çok rahatsız edici olmaz ama aşağısında bir rakam gelirse muhtemelen faiz indirimini de destekleyici e, olarak algılanabilir.
Evet.
Ama e, sanki faiz indirimi cephesinden bitireyim sözümü, sonra sana devredeyim.
Hı hı.
Yani sanki biraz daha böyle görünüm artık e, hani e, fiş şeyde S and P'de pardon o yönde söylediği için yani biraz daha artık birinci çeyreğin hikayesi olmaya başladı gibi duruyor.
Evet.
Yani o ötelenme var. E, o nedenle e, yani belki bugünkü zayıflığı da belki o anlamda biraz e, bununla ilişkilendirebiliriz diyeyim. Sözü sana bırakayım.
Ee, saat onda açıklanacak. Onu da hatırlatalım. Yarım saat içerisinde almış olacağız tüfe verilerini.
<clears throat> Ee, bir de tabii ki bilançolar var. Bu hafta oldukça e, önemli şirketlerin bilançoları açıklanıyor olacak ama onu zaten oldukça konuşuyoruz.
Evet.
Hani bilanço açısından pek e, volatilite tabii ki oluyor ama e, bir katalist olarak bir bilanço görmedik ve görmeyeceğiz de gibi duruyor.
Ya bilançolar, evet, bilançoların kendisinin gelmesinden ziyade biraz daha böyle beklentiler ön- önceden gelmiş olduğu için, yani sonuçta sen de biliyorsun, yani hep konuşuyoruz şirketlerle öncesinde ve sonuçta biz de kendi bir bildiğimizce, gördüğümüzce e, yatırımcılarımıza yön vermeye çalışıyoruz yani gördüklerimizi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani bugün gelen mesela bilançolarda benim AGESA vardı, benim daha fazla ilgi alanıma giren yedi yüz iki milyon lira kar var orada.
Evet.
E, ama genel görüntü olarak baktığımızda hani çok beklentiden farklı mı değil, hemen hemen beklentiyle çok e, paralel gerçekleşmiş durumda.
Hı hı.
Yani biz sabah İrfan'la beraber onu çalışırken böyle yüz kırk beş, yüz kırk ile yüz kırk beş arasında bir hedef fiyat çıkabilir gibi e, bir şey üzerinde mutabık kaldık diye söyleyeyim.
Hı hı.
Ama hani yakın dönemde bir katalist var mı desen AGESA üzerinde e, biraz daha böyle e, açıkçası iki bin yirmi beşin birinci çeyreğinden sonrasına e, sarkan bir hikayesi var gibi duruyor diyeyim.
Hı hı.
Sözü tekrar sana devredeyim.
Ben de çok kısa Otokar'dan bahsedeyim dilerseniz. Orada da zayıf bir bilanço gördük beklentiler dahilinde. E, son çeyrekte zaten savunma sanayinde mevsimselliğin etkisinden dolayı dördüncü çeyreğin daha olumlu e, açıklanmasını bekliyoruz. E, pek şaşırtıcı bir bilanço olmadı. E, zayıf bir bilanço bekliyorduk. E, dediğimiz gibi ilerleyen çeyreklerde daha olumlu bir bilanço görebiliriz. Ama bugün e, bilanço ile birlikte birazcık daha satış baskısının ön planda olmasını bekliyorum ben Otokar için. E, Bugün açıklanacak bilançolar arasında e, Coca-Cola var, Enerjisa var, Galata Wind var. E, evet, Türk Hava Yolları, Tofaş, e, oldukça önemli şirketler bilanço açıklayacak.
Çok çok var değil mi bugün? Bayağı bayağı var yani. İş Bankası da gelecek mesela bugün.
Evet, İş Bankası da bugün. E, K A P haberlerine bakacak olursak Saadettin Hocam aslında çok önemli haberler yoktu. E, Isuzu'da bir sözleşme vardı. E, daha doğrusu mutabakat zaptı vardı.
Hı.
E, ama daha hani net bir haber yok orada. E, gelinen aşamada görüşmeler olumlu olarak ilerliyor diyor.
Evet, peki aynen. Parasal anlamda ne kadar bir e, etkisi olabileceğine dair bir haber yok açıkçası orada.
Hı hı. E, Aygaz'da bir gemi alımı var. elli dokuz milyon A B D doları tutarında.
Hmm.
E, o belki önemli olabilir.
Bir L P G taşımacı için o da e, bence Aygaz için olumlu olur. Ben şu şeyde hani şurada haberi gördüğüm için ve hisseyi de sevdiğim için özellikle bir söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ee, Ebebek tarafında onu bir sana zahmet şey yaparsan, çünkü şu mağaza açılışları var orada.
Tabii ki hocam. E, iki yüz elli yedi tane mağazaya sahip.
Yani toplamda iki tane mağaza açılmış gibi görüyorum. Yani e, Antalya'da ve Bursa'da iki tane mağaza açılışı. Yani Ebebek e, benim dikkatimi çeken hisselerden bir tanesi. Yani özellikle bu eğer biraz daha defansif bir hisse portföyünden bahsedecek olursak eğer, yani bu hani sonuçta insanların e, çocuklarından çok fazla kısmayacakları varsayımı altında muhtemelen aynen temel ihtiyaç, yani ebeveyn gelmiş olduğu fiyat seviyesi de halka arz sonrası bana cazip geliyor.
Hı hı. Evet. Sonuçta temel bir ihtiyaç yani o da.
O nedenle o haberde dikkatimi çektiği için özellikle bir söylemek istedim yani.
Bir de Aselsan'ın biraz önce bir haberi geldi hocam. Savunma Sanayi Başkanlığı ile üç yüz on altı milyon dolar tutarında bir sözleşme imzaladı.
Hmm. Orada da backlog'a etkisi aşağı yukarı yüzde üç, üç civarında değil mi?
yüzde üçe yakın. Hı hı.
Evet.
on iki nokta altı milyar dolar bir backlog var. Bu da tarihi yüksek seviyesinde.
Evet. Aynen. on iki nokta altı aşağı yukarı Aselsan'ın bunu dört senede bir e, şey yaptığını düşünürsek, hani ciroya dönüştürdüğünü düşünürsek, yani yeni iş almaması durumunda bile yani üç milyar dolardan fazla her sene ciro yapıyor şeklinde yorumlamak mümkün yani.
Hı hı. Her türlü aslında olumlu yani. Ee, haberlerimiz bu yöndeydi hocam. Dilerseniz endeksi konuşmaya geçelim.
Hiç, evet, konuşalım.
Bugün Enka ve Türkiye Sigorta'ya yer verdik. Ee, sigortacılık sektörünün geçtiğimiz hafta birazcık daha pozitif tarafta olduğunu gördük.
Çok sen devam et.
Enka'da son işlem gününde oldukça iyi bir performans sergiledi.
İstediğin gibi girebilirsin.
Zaten orada yukarı yönlü trend halen devam ediyor endekse kıyasla. Kısa vadeli ortalamalarının üzerinde günü tamamladı. Orada yatay bir seviye de vardı. kırk sekiz buçuk T L seviyelerine yaklaşık tekabül ediyor. O seviyenin de üzerinde günü tamamladı.
Hmm.
Hani bugün e, piyasanın da destek vermesiyle birlikte Enka'nın e, pozitif tarafta olacağını düşünüyoruz. Zarar kes seviyemiz kırk yedi seksen orada. Hedef fiyatımız da elli T L. Türkiye Sigorta'da da e, kısa vadede de yatay bir görüntü vardı. E, elli günlük ortalamasını aşmış oldu. Bu da teknik açıdan bence olumlu. Hem de kısa vadeli ortalamasını destek edindi son işlem gününde.
Yani iki yüz günün üzerinde seyrediyor. Kısa vadenin üzerinde.
Hı hı.
Bence olumlu. Yani şey de yani e, bu yani sadece Türkiye Sigorta değil, Anadolu Sigorta ve Aksigorta'yı da dahil edebiliriz bu gruba.
Hı hı.
Hani Merkez Bankası'nın faiz indirimindeki olası öteleme aslında sigorta şirketleri için de olumlu diyelim.
Evet. Bir de İTO enflasyonuyla birlikte o da birazcık herhalde pozitif olarak Cuma günü etkilemiş olabilir diye düşünüyorum temel açıdan.
Tabii, evet. Olabilir, olabilir. Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum yani.
Ee, orada da zarar kes seviyemiz on iki doksan, hedef fiyatımız on üç altmış. Ee, sorulara geçelim mi Sadrettin Hocam?
Su geçelim. Hareket proje sormuşlar. Ee, Reader sorulmuş.
R, K.
Aynen hareket. Burada da bence şey var. Hani e, Cuma günü böyle bir sert bir geri çekilme olmuş.
Hı hı.
Biraz böyle tabii aslında altmış beşten yetmiş beşe doğru giren hareketin sanki bir kar realizasyonu gibi bir görüntü var ama yani hareket proje tarafında halka arz fiyatının gerisinde kalıyor şu anda.
Evet.
E, halka arza geldi zamanı. E, yani açıkçası çok böyle yakından takip ettiğim değil ama hani iş olarak baktığımızda lojistik tarafında bir hareketlilik e, göze çarpıyor diye düşünüyorum. Yani özel bir iş yapıyorlar.
Hı hı.
E, ve bununla ilgili de yakın zamanda almış oldukları bir proje de vardı. Gerçi tabii halka arz sonrası bu tip projelerin duyur- duyuruluyor olması çok anormal değil. Ama ben açıkçası biraz böyle e, ilk e, halka arz zamanında da bakmıştım. Çok pahalı gözükmemişti gözüme. E, ve şu anda da şeye bakılınca halka arz fiyatının altında durduğu için temel açıdan sanki makul mantıklıymış gibi geliyor bana diyeyim ama teknik analiz olarak sana bırakayım sözü.
Hı hı. Ee, teknik olarak bence bugünkü yetmiş T L üzerindeki tutunma takip edilebilir diye düşünüyorum. Bence yetmiş liranın aşılamaması durumunda birazcık daha geri çekilmeler devam edebilir. O da altmış beş T L bandına doğru olabilir. Ama bugün yetmiş T L ve en azından hafta genelinde yetmiş iki yetmiş üç T L bandının aşılması daha olumlu olacaktır diye yorumlayabilirim ben de. Reeder'a geçelim dilerseniz hocam. Orada da e, Cuma günü bir haber vardı Temsa ile görüşmelerin başladığına dair. Çok kısa ben, pardon.
Çi- Çift T L galiba. Ha.
E, on bin adet üretim hedefi çerçevesinde Temsa'dan ilk teklifler alındı diye e, bir haber vardı.
Hmm. Reeder halka arzın fiyatının neresinde bakacak olursak on liradan gelmiş. Niye şey yaptım biliyor musun? Yani Reeder Cuma günü benim şeyde dikkatimi çekti. E, hisse, hisse yok hisse olarak değil de e, bir alışveriş merkezinde Reeder mağazası gördüm.
Teknik olarak.
Ve e, açıkçası ilk defa gördüm.
Hı hı.
E, yani hem aslında böyle bir hani gurur mu duydum diyeyim ne diyeyim. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü hani e, hep yabancı markaların şeyini görüyoruz, mağazalarını görüyoruz ve ben ilk defa gördüm açık konuşmak gerekirse.
Evet.
O yüzden böyle bir e, hem şaşırdım hem de sevindim diye söyleyeyim. E, ama tabii şeyini bilmiyorum yani e, iş akışı olarak, operasyon olarak nasıl bir performansı var ondan çok emin değilim.
Hı hı.
Ama hani lütfen söylediğimi şey olarak yanlış anlaşılmasın. Hani böyle bir şey olacaktır diye söylemiyorum. E, benim görebildiğim kadarıyla mesela e, Reeder Samsun'da ve e, bu Çinli otomotivcilerden birisi elektronik araç konusunda e, Samsun'da e, bir yatırım olabileceğine dair bir açıklama okuduğumu da hatırlıyorum.
Hı hı. Ha, evet.
Yani bu ikisini bile Reeder'da sonuç itibariyle sadece cep telefonu üzerine değil aynı zamanda elektrikli araç üzerine de bir yatırım yapacağını söylemişti.
Hı hı.
Hani bu ikisini bir araya getirerek böyle bir e, pozitiflik yaratmak, hani nasıl bir spekülasyon yapmak istemem ama evet böyle bir enteresan bir şey yakın zamanda dikkatimi çeken haberlerden birisiydi.
Hikaye olarak ama.
Yani o da aşağı yukarı hani son belki muhtemelen iki üç hafta içerisinde olmuştur.
Hı hı.
Ama hani fiyat hareketine bakınca pek e, öyle de görünmemiş gibi Cuma günü hariç. Ama oradan bir enteresan bir şey var.
Hı hı.
Tek tek evet.
Uzun vadede belki dediğiniz gibi.
Teknik için sana bırakayım ama sözü.
Teknik için direnç olarak elli günlük ortalama takip edilebilir. Yet- e, yirmi beş seksen T L seviyesi. E, son işlem gününde on günlük kısa vadeli ortalamasının altına sarkmaması da olumlu. E, dediğim gibi direnç olarak on günlük ortalama yirmi iki yirmi beş, e, pardon destek olarak, direnç olarak ise yirmi beş seksen kısa vadeli takip edilebilir diye düşünüyorum ben Reeder için. Otokar gelmiş. Biraz önce konuştuk aslında. Bugün de negatif olarak bekliyoruz. Teknik olarak baktığımızda zaten e, oldukça zayıf bir yapı var. Halen de bugün bence devam edebilir. Hani piyasa bunu da aslında fiyatlamış olabilir. O nedenle birazcık net konuşmak adına kararsızım. Hani çünkü bekleniyordu kötü bir bilançonun olmasını. Belki şu hareket onu açıklıyor.
Ya otokarda bir şeyi takip etmek lazım. Geçen gün Metin Hocam söylüyordu. Ee, ona bir bakmak lazım. E, personel alımıyla alakalı bir haber söylemişti Metin Hocam.
Hı hı.
Yani Şimdi evet bu dönemki cirosuna e, yansımamış olabilir ama hani e, personel sayısındaki artış muhtemelen yeni bir yatırımı ya da yeni bir siparişin de habercisi olabilir.
Evet. Hı hı.
Hani belki bir sonraki dönemde yansıyacaktır. O nedenle belki biraz daha böyle şey yaklaşmak lazım. İtidalli yaklaşmak lazım.
Hı hı.
Yani bir de sonuç itibariyle gelen finansallar e, yani üçüncü çeyreğin ve üç aşağı beş yukarı piyasada speküle edilen, o nedenle belki e, çok da hani evet ben baktığınız zaman negatif olabilir ama belki bu e, fiyata da ki bence özellikle son bir haftadaki hareket enteresan. Sanki fiyata yansımış gibi duruyor yani.
Hı hı. Ee, Türk Hava Yolları gelmiş Sadrettin Hocam. Onun da bilançosunu alacağız. Ee, üçüncü çeyrekte dokuz yüz yirmi yedi milyon dolar kargo geliri bekliyoruz.
Evet.
Zaten öne çıkacak olan en önemli operasyonel faaliyet kargo geliri, yolcu gelirlerine kıyasla. Orada da zaten aylık verilerde de gördük yolcu gelirlerindeki, e, artış hızının zayıflaması ama kargo gelirlerinin oldukça iyi olması.
Sen bugün sen bugün şeye bakacaksın şimdi. Enflasyon verisine bakacaksın.
Evet,
Bilet fiyatlarıyla alakalı bir hareket var mı yok mu? Çünkü Eylül, Eylül ayında mesela negatifti e, bilet fiyatlarındaki hareket yanlış hatırlamıyorsam.
bakalım nasıl yansıyacak. Hı hı.
O nedenle e, bir de e, bugün gelecek olan rakamlara da bakalım. Ama gerçi kredi kartı istatistiklerinden İrfan da onu takip ediyor.
Hı hı.
Yani genel görüntü havacılıkta yani işler kötü değil ama hani e, sanki böyle bir durağanlaşma var gibi.
Birazcık da en azından hız kesti gibi diyebiliriz.
Evet. Artış hızında yavaşlama var yani.
Tabii jeopolitik gerginlikler de orada, e, ön planda oluyor.
Tabii ki. Aynen.
Ama en azından, e, genel olarak kısmen daha olumlu, e, bir sektör olarak bakıyoruz üçüncü çeyrekteki sonuçlar için.
Yani daha def- yine de defansif kalıyor.
Hı hı.
Petrol fiyatlarındaki geri çekilme belki biraz daha böyle şey olabilir. Daha doğrusu yetmiş beşte dengelenirse ben olumlu olarak değerlendiriyorum bu arada, onu da söyleyeyim yani.
Evet. Petrol fiyatlarındaki dengenin.
Evet.
Teknik olarak da bence, e, iki yüz seksen T L bandı takip edilebilir Türk Hava Yolları'nda. O seviyenin üzerindeki tutunmalarda yeniden yukarı yönlü bir alım iştahının hız kazanmasını görebiliriz. Aksi takdirde birazcık da, e, zorlanma görüntüsü olacaktır ama hani en azından bence bu seviyeler bence teknik olarak, e, dip olarak göz önüne çıkıyor Türk Hava Yolları'nda. Katılım ev gelmiş Sadrettin Hocam.
Allah hiç bilmediğim bir şey. Ne desem yalan olur yani. Ama burada da muhtemelen şuradaki fiyat hareketine binaen herhalde e, sorular geliyor. Çünkü kırk beşten altmışa giden hareket aslında fena bir hareket değil yani.
Hı hı.
kırk beşten gidiyor değil mi? Şurada şöyle aşağı yukarı kırk beşten altmışa yüzde otuz falan bir hareket yapmış orada.
Evet, kabaca kırk dört kırk beşte.
Ee,
Temel olarak benim de pek aklımda değil.
yani temel olarak hiç bakmadım. Yani aklımda değil değil. Hiç bakmadım bir hisse. Ee, o nedenle ben temel taraftan yorum yapamayacağım.
Ama bence faiz indirim döngüsüyle birlikte herhalde canlanacak hisseler arasında olabilir diye düşünüyorum.
Ol- olabilir diyorsun. İnşallah.
Ee, sorularımız bu şekilde. Dilerseniz son bir var mıymış?
Bir tane de evet yine sana soru, soru gelmiş.
Emlak konut.
Faiz indirimiyle alakalı olaraktan pozitif etkilenecek bir hisse. Emlak konut.
Evet, umarız iki bin yirmi beşle birlikte herhalde burada hareketliliğin olmasını bekliyoruz. Teknik olarak birazcık daha son iki günde zayıf bir yapı göz önüne çıkıyor. Ee, bugün, e, on T L bandının üzerinde kapaması olumlu olacaktır. Aksi takdirde yeniden dokuz kırk beş seviyesine doğru geri çekilebilir diye düşünüyorum ben emlak konutun.
Evet. Ama orta vadeli bence pozitif. Yani ben emlak konut için po G Y olarak pozitifim yani.
Evet, hani G Y olarak hatta ilk tercih ettiğiniz sizin de hisselerden birisi emlak konut.
Evet. Rahatlıkla on iki lirayı falan çok rahat göre, görmesi gerekir yani.
Hı hı. Tabii birazcık piyasanın da desteklemesi lazım. Noktalandıralım mı hocam?
Top sende Roni.
Eklemek istediğiniz var mı? Bakalım vadeli endeks
Yani e, yüzde bir mesela ben beklemezdim ya bu kadar, biraz fazla, biraz şaşırdım açıkçası.
o yüzde bire yakın.
Ben pozitif yani açılışı pozitif beklerdim. Tamam, yurt dışı çok şey değil, hoş gitmiyor özellikle Amerika piyasası. Ama yani
Enflasyon daha mı yüksek bekleniyor acaba? Hani şu an öyle bir algım oldu.
yani açıkçası bence enflasyon eğer iki nokta altının altında gelecek olursa burası şey olur. Yani tepki vermesi lazım yani.
Hı hı.
Biraz bence sanki şey var gibi. Yani fazla negatif fiyatlandı gibi geliyor bana.
Umarız olumlu bir gün olur Saadettin Hocam.
Yani inşallah. Ama yani e, biz asıl hani yatırım temasını biraz daha böyle önümüzdeki haftadan itibaren kurgulamaya başlayabileceğiz gibi geliyor bana.
Hı hı. Tabii birazcık sindirmemiz, e, haberleri daha bir sakin kafayla değerlendirmemiz lazım.
Evet. Aynen.
O zaman e, ağzınıza sağlık Sadrettin Hocam.
Senin de ağzına sağlık, eline sağlık Ronnie'cim.
Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta diliyoruz.
Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Bilmukabele herkese.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.